Türkiye'nin 10 ilinde yıkıma neden olan depremlerin ardından bölgenin imarı yeniden gündemde. Tabii depremzedelerin en çok merak ettiği ise evlerinin yok oluşundan sonra neler görecekleri, nasıl destek alacakları, araçlarının hasarlı olmasından sonra nasıl destek sağlanacağı ve kaybolan eşyaları üzerine nasıl bir destek hizmeti alacakları. Bu konuyla ilgili değerli konuğum Tüketici Birliği Federasyonu Genel Başkanı Hukukçu Mehmet Bülent Deniz yayında. Merhaba Bülent Bey, hoş geldiniz.
Merhaba İlke Hanım, hoş bulduk.
Açılışta söylemeye çalıştım. Depremzedelerin en çok merak ettiği konu tabii ki de deprem sigortasıyla ilgili. Depremden sonra, daha doğrusu afetten sonra neler yaşayacaklarını bilmiyorlar. Evlerini kaybettiler, eşyaları belki çalındı, araçları hasar gördü. Bu noktada ilk olarak size şöyle sormak istiyorum. En çok merak edilen o çünkü. Deprem sonrası evini kaybetmiş kişi ne yapacak?
Evet, deprem büyük bir afetti ve Türkiye'yi gerçekten 81 ili birden etkileyecek, hepimizi etkileyen bir sıkıntıya dönüştü. Ölülerimiz için dua etmekten başka yapabileceğimiz bir şey var. Yok. İnşallah yaralı vatandaşlarımız da şifalarını bir an önce bulurlar. 15 milyon insan şimdi barınma sorunuyla karşı karşıya. Aslında biz bu filmin fragmanını 1999 depreminde görmüştük. On binlerce insan evsiz kalmıştı. Hemen o depremden sonra 2000 yılında Deprem Afet Sigortaları Kurumu diye bir kurum kuruldu. Kısa adı DASK. Yani bizim DASK diye toplumda bildiğimiz aslında bir kamu kuruluşu. Bu Deprem Afet Sigortaları Kurumu'na bağlı Zorunlu Deprem Sigortası diye bir uygulamada 2012 yılında getirildi. Ne diyor bu getirilen uygulama? Belediye sınırları içerisinde bulunan, yani köylerin dışındaki belediye olan yerlerde bulunan bütün konutlar için zorunlu deprem sigortası yaptırılması gerekiyor. Zorunlu deprem sigortasını yaptırmamız neden gerekiyor? Eğer o konuta elektrik, su bağlatacaksak, doğalgaz bağlatacaksak veya o konutla ilgili bir kredi işlemi, ipotek işlemi yapacaksak, bir tapu işlemi yapacaksak, işlem yapmak istediğimiz kurum bizden zorunlu deprem sigortası yaptırdın mı diye soruyor. Uygulamaya baktığımızda zorunlu deprem sigortasını evet yaptırıyoruz ama bir kereye mahsus yaptırıyoruz. Yani bir eve kiracı olarak gittiysek veya satın alıp yeni yerleştiysek elektrik, su, doğalgaz aboneliklerini başlatmak için o yıl gidip bir zorunlu deprem sigortası yaptırıyoruz. Ama ondan sonraki yıllar maalesef zorunlu deprem sigortasını yaptırmıyoruz. Ancak bunun altında yatan temel sebep de şu. Zorunlu deprem sigortasını yaptırdığımız zaman elimize ne kadar para geçecek? Bunun için ZDS diye kısaca tanımladığımız zorunlu deprem sigortasında belirli parametreler var. Deprem kuşağında olup olmadığı, binanın yapısı, yaşı, işte niteliği, betonarme mi, kagir bina mı, işte radyal temel üzerinde mi kurulmuş gibi parametrelere göre yapılan bir prim hesaplaması var. O hesaplamaların maksimumunu alsanız bile, yani biz o örnek hesaplamalar yaptık. İşte Konya'da veya İstanbul Acıbadem semtindeki aynı esastaki evleri kıyasladığımız zaman o evler için maksimum primi ödeseniz bile 1 Ocak 2023'e kadar zorunlu deprem sigortası yaptırdıysanız alabileceğiniz rakam en fazla 320 bin lira. 1 Ocak 2023'ten sonra zorunlu deprem sigortası yaptırmışsanız alacağınız rakam 640 bin liraya geçemiyor. Şimdi 640 bin lira veya 320 bin lira ile bugün herhangi bir Anadolu'daki il de dahil olmak üzere, iller de dahil olmak üzere o fiyata bir evin satın alınması, yeni baştan yapılması maalesef söz konusu değil.
Mümkün değil.
Burada depreme uğrayan vatandaşlarımız tabii ki DASK'ı olanlar, yani zorunlu deprem sigortası olanlar evvel emirde bu DASK kurumuna müracaat ederek hasar bedellerinin kendilerine ödenmesini isteyecekler. Hasar neye göre ödeniyor? Binanın tamamen yıkılıp yıkılmadığı, kısmen yıkılıp yıkılmadığı, güçlendirme yapılması gerekip gerekmediği gibi kademeli şekilde prim ödemiş olan prim karşılığında sigortalıya bir hasar bedeli ödemesi yapılıyor. Deprem nedeniyle DASK'ın ilgili sigorta şirketleriyle çok güzel bir eşgüdümü var ve şu anda vatandaşlarımız müracaatları halinde gerek sigorta şirketlerine gerekse DASK'a hızlı bir şekilde hasar bedellerini tahsil edebiliyorlar. Peki binamız yıkıldı ama içindeki eşya...
Şimdi burada hemen şunu sormak, çok özür dilerim.
Buyurun.
Hemen şunu sormak istiyorum. Yıkılıp yıkılmadığına göre ödeme yapıyor dediniz DASK. Yani bu teminat neye göre belirleniyor? Yani metrekareye göre belirlenen bir tazminat oranı var mı acaba?
Tabii ki metrekare hesabına göre ortaya çıkan bir prim ve o prime bağlı hasar bedeli ödemesi var. Şimdi öyle depremde iki tane bina düşünün. Biri tamamen yıkılmış, biri de kısmen tamirat gerektiren bir durumda. Dolayısıyla burada kısmen tamirat gerektiren bina için DASK'ın belli bir oranı, ZDS'nin belli bir oranı sigortalıya ödenecektir. Tamamen yıkılan için ise ödemiş olduğu prime göre alabileceği maksimum hasar bedelini alabilecektir. Burada binanın afet sonrası durumu önem taşıyor.
Peki, evet Bülent Bey, kusura bakmayın araya giriyorum ama peki evi olmayan, pardon, DASK'ı olmayan vatandaş depremzede ne yapacak?
Buyurun. İşte tam da bu noktada afetin acı gerçeğiyle karşı karşıya kalıyoruz. Bakın ben size prim örneklerinden rakamlar vereceğim. Ne kadar cüzi bir ücrete aslında ne kadar büyük bir pozisyonu koruma altına aldığımızı göstermek için.
Lütfen. Evet.
İstanbul'da, Üsküdar'da, Acıbadem'de 1999 yılına kadar yapılmış bir binanız varsa, 4 veya 7 katlı fark etmiyor. 37 metrekarelik bir konutunuz varsa yıllık 242 lira ödeseydiniz zorunlu deprem sigortası yaptırmış olacaktık ve o bina yıkıldığı zaman da en fazla 320 bin liraya kadar olan bir bedeli sigortalı alabilecekti. Evet, 320 bin lira veya 640 bin lira bu rakamlar düşüktür. Zaten birazdan belki ona da değiniriz. Zorunlu deprem sigortasının risk kuşağı biraz daha genişletilmeli. Günün ekonomik koşullarına uydurulmalı. Ama dediğim gibi bizler zorunlu deprem sigortasını sadece ilk yıl için yapıyoruz. Ondan sonraki yıllar deprem sigortasını yenilemiyoruz. DASK yaptırdığımız zaman evin içindeki eşyalar ne olacak sorusu. Bu da bir önemli konu.
Evet, çünkü mesela şöyle bir durum var. Şimdi belki evi yıkılmadı ancak korkudan eve giremediği için hırsızlar eve girdiler ve eşyalarını çaldılar. Bu durumda nasıl bir destek söz konusu olacak?
Veya şöyle düşünelim, bina yıkıldı, eşyalar da telef oldu. Bu da mümkün.
Tabii keza aynen, evet.
DASK sadece bina ile ilgili sigortayı kapsıyor İlke Hanım. İçindeki eşyalar, tabii, içindeki eşyaların hırsızlığa karşı, yangına karşı, sel felaketine karşı veya deprem nedeniyle hasar görmesi için sigortalının ilave bir sigorta yaptırmış olması gerekir.
Sadece bina.
Bu sigorta mecburi değil. Bu ihtiyari bir sigorta. İsterseniz eşyalarınızı sigortalatırsınız, istemezseniz yapmazsınız. Yaptırmış olanlar bakımından içindeki eşyaların bedelini de tahsis etme imkanları var. Aslında İlke Hanım, zorunlu deprem sigortası uygulaması çok güzel ve geliştirilebilse bizim bu afetten dolayı yaşadığımız acıların büyük bir kısmı hafifleyecek. Nasıl olacak? Biz Tüketici Birliği Federasyonu olarak bu konuda bir rapor çalışması yaptık geçtiğimiz hafta ve dedik ki zorunlu deprem sigortası sadece ilk yıl için değil, her yıl için yapılması zorunlu hale getirilsin. Yani ödediğimiz prim tutarları 250 ila 900 lira arası değişiyor. Bu kadar bir prim karşılığında her yıl yapılması zorunlu tutulsun. Yetmez. Nasıl arabalarda biz fenli muayene için 2 yılda bir, yılda bir gidip aracımızı muayene ettiriyoruz. İşte freni çalışıyor mu, vitesi çalışıyor mu diye eksiklerini gideriyoruz. Evler içinde, konutlar içinde 5 yılda bir bir muayene şartı, bağımsız yapı denetim kuruluşları tarafından bir muayene şartı getirilmeli. Çünkü biz inşaatı yapıyoruz. Projeye uygun oturma izni alıyoruz. 2 yıl sonra alttaki kolonları kesip bir markete kiraya veriyoruz. O kolonları kestiğimizden ne belediyenin, ne yerel yönetimlerin, ne Çevre ve İklim Bakanlığı'nın, ne de herhangi bir kamu kuruluşunun haberi dahi olmuyor. 5 yılda bir binaların muayene şartı getirilmiş olursa zorunlu deprem sigortası ile beraber eş zamanlı, eş anlı olarak gidecek bir şeydir bu. Biz konutta oturma izni aldıktan sonra olası projeye aykırı durumları da tespit etmiş ve giderilmesini talep etmiş duruma gelebileceğiz. Dolayısıyla bizim vatandaşlarımıza çağrımız şu yönde. Bir, zorunlu deprem sigortasını asla ihmal etmeyin. İki, zorunlu deprem sigortasının size verdiği hasar limitiyle sınırlı kalmamak adına metrekare inşaat birim fiyatları bakanlık tarafından her yıl güncelleniyor. O güncellemeleri de kuşatacak şekilde zeyilname dediğimiz, yani evin değeri bugün 1 milyon liraysa 3 ay sonra 1,5 milyon lira olduğunda bizim DASK'ımız sadece 1 milyonluk kısmı kapsayacağı için 1,5 milyona çıkartıldığı zaman metrekare inşaat maliyeti arada bir ek poliçeyle DASK'ımızın kuşatacağı hasar miktarını daha da genişletmemiz gerekir. Bunun ihmal edilmemesi lazım. Yine yetmez. Deprem konutunuz yıkılmayabilir. İçindeki eşyalar, az önce çok güzel bir örnek verdiniz. Giremediğiniz için hırsızlığa çalmış olabilir veya deprem nedeniyle başkaca hasar görmüş olabilir. İçindeki eşyaları biz ayrıca bir sigorta işlemine tabi tutabiliriz. Sigorta bir güvence meselesidir. Yani sigorta konusunda toplumumuzda şöyle bir farklı inanış da var. Özellikle dini gerekçelerle sigorta yaptırmayan çok sayıda yurttaşımızın olduğunu biliyoruz. Yani o tabii ki saygıyla karşılıyoruz ama bugün gelinen durumda bu sigortanın yaptırılmış olması hem devlet bütçesi bakımından, çünkü devlet buradaki insanlara konut yapmak zorunda ki bu konutu da sigorta şirketlerinin hasar ödemelerini de hesaba katarak düşündüğümüzde maliyetlerin bir miktar daha geriye çekilmesi söz konusu. İkincisi, vatandaşın kendisini rahat hissetmesini sağlayabilecek bir durum. Depremde eviniz yıkılsa bile endişe içerisinde olmayacaksınız. Ben eminim şu anda milyonlarca depremzede yurttaşımız biz artık nasıl ev sahibi olacağız, başımızı nereye sokacağız diye kara kara düşünüyorlardır.
Evet, maalesef. Peki DASK hangi zararları karşılamıyor diye soracağım öncelikle. Ve bu konudan çıkmadan da şunu eklemek istiyorum. Şimdi köydeki yerler belediyeye bağlı olmadığı için zorunlu deprem sigortası kapsamına girmiyor diye de bir durum söz konusu. Bununla ilgili de sizden bilgi alabilir miyim?
Evet, biz Tüketici Birliği Federasyonu olarak hazırladığımız raporda bu konuya temas ettik. Son sorunuzdan başlıyorum. Belediye sınırları dışındaki köylük yerlerde, kasabalarda da belediye yok ise mutlak surette DASK zorunlu hale getirilmeli. Çünkü depremde sadece şehirde yaşayanlar değil, köyde hayvanını, evini, ahırını kaybeden, tarlası telef olan çok sayıda insanımız da var. Dolayısıyla çiftçiye özel, köyde yaşayanlara özel zorunlu deprem sigortasının geliştirilmesi ve düşürülmesi gerektiğinin altını çizmek lazım. Gördük ki 10 ili kapsayan depremde çok sayıda tarım işçisi, tarımla uğraşan vatandaşımız, hayvancılık yapan vatandaşımız İki defa zarar uğradılar. Hem evleri yıkıldı ve karşılığında hiçbir güvenceleri yok, hem de gelir kaynakları olan hayvandır, tarımdır, o argümanlar da zarar gördü. DASK neyi karşılamıyor? Evet, DASK kapınızın önündeki arabanın hasarını karşılamıyor. Evinizin içindeki eşyaların hasarını karşılamıyor. Bunun dışında konutunuzun, sadece konutunuzun gördüğü hasarı karşılayan bir sigorta sistemidir zorunlu deprem sigortası.
Evet, tam bu noktada hemen şunu tekrar edelim o zaman. Şimdi aracı zarar görmüş, kaskosu da yok ve ama bunun hiçbir şekilde zorunlu deprem sigortasıyla alakalı bir hizmet alması söz konusu değil, doğru mu?
Asla değil, doğru. Şimdi kasko meselesinde de biz aslında aynı şeyi az önce söylediğimi tekrarlamak durumundayım. Kasko isteğe bağlı bir şeydir. Yani ihtiyari yapılan, isterseniz arabası olan için güvencesini oluşturmak için yapılan bir işlem. Dediğim gibi bu konuda toplumumuzda aksi görüşte olan çok sayıda yurttaşımız da var. Sigortayı yaptırmaktan kaçınmanın böyle bir afet durumunda, bırakın trafik kazalarını, böylesi bir afet durumunda da milyonlarca liralık bir hasara sebep olduğu ve karşılıksız kalacağı gibi bir sonucu üretiyor. Bizim tavsiyemiz insanların kendi inanç dünyasındaki değerler uyuştuğu sürece hem zorunlu hem de ihtiyari olan sigortaları yaptırmaları yönündedir. Zaten bu bir kenara bırakılsa bile zorunlu deprem sigortası adı üzerinde zorunlu bir sigorta. Tıpkı zorunlu trafik sigortası gibi zorunlu, her konut için zorunlu olan bir şeydir ama biz ilk yıl yaptırdıktan sonra devamını getirmediğimiz için bu noktada güvencesiz hale düşebiliyoruz. Ümit ediyorum biz önümüzdeki günlerde Hazine ve Maliye Bakanlığı'na hazırladığımız raporu göndereceğiz. Oradaki taleplerimizin yaşama geçmesi için de çalışma yapacağız. Ümit ediyorum bu sigorta şemsiyesi, DASK şemsiyesi genişlediği sürece gerek selden, gerekse büyük çaplı yangınlardan ve depremlerden zarar gören yurttaşlarımızın zararları minimuma inecektir.
Evet. Peki şu an çalışmalar başladı mı Bülent Bey?
Tabii DASK'a kuruma müracaatlar, sigorta şirketlerinin müracaatlarının yapılmaya başlandığını biz biliyoruz. Burada sigorta şirketleri zaten bu ödemelerle ilgili hem aracılık hem de muhatap olma durumundalar. Sigorta şirketlerinin bu noktada olması da ayrı bir güvencedir. Çünkü sigorta şirketleri de DASK kurumu da binayı hatalı yapan müteahhitler veya buna ruhsat verenler hakkında da bir rücu işlemi önümüzdeki aylarda, yıllarda belki de başlatacaklardır. Bu açıdan da oradan tetikleyici bir güç de alınacağını düşünüyoruz. Vatandaşlarımız şu anda müracaat ediyorlar ama takdir edersiniz ki şu anda 16 gün oldu depremin üzerinden geçer. Çoğu insanın deprem bölgesi kimliği dahi yok. Yani kimliklerini kaybeden insanlar var.
O insanların şu anda sistemin içerisine alınabilmeleri için önce barınmaları, sonra kimlik, banka hesapları vesaire gibi bilgi ve belgelerin oluşturulması lazım. Bunun biraz zaman alacağını düşünüyoruz ama Türkiye büyük bir ülkedir. Kısa zamanda biz ayağa kalkacağız diye ümit ediyoruz.
Evet. Umuyoruz, inşallah diyoruz biz de. Bülent Bey, verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederim. Çok faydalı oldu. Görüşmek dileğiyle.
Ben teşekkür ediyorum. İnşallah İlker Hanım. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun, teşekkürler. Değerli izleyiciler, yayınlarımız devam edecek. Görüşmek üzere.